Bunun içindir ki Hazreti Resul-i Ekrem insanlığın en asil hissiyatına ve ahlak duygusuna hitap edecek ve kainatın yegane Halik ve Malikinin Allah olduğunu telkinle işe başladı. Onun iradesinden başka itaat edilecek, önünde baş eğilecek hiçbir kuvvet ve kudret bulunmadığını ortaya koydu. Bunu tebliğ ederken de davasından taviz vererek hemen bir muhit hazırlamak veyahut hakim bir kuvvete dayanmak gibi bir şeye lüzum hissetmedi. Doğrudan doğruya insanlığa tevhid inancını sundu. La ilahe illallah deyiniz, kurtulunuz diye insanlığa hitap etti. Resul-i Ekrem Efendimizin bu daveti haliyle cemiyete hakim durumda bulunan kuvvetli, zengin ve nüfuslu kimselerin işine gelmedi. Dünyanın zahiren tatlı fakat manen zehirli bir bal hükmünde olan gayrimeşru lezzetlerinden vazgeçmek istemiyorlardı. Açıkçası menfaatlerinin devamını eski yaşayışlarının idamesinde görüyorlardı. Bu sebeple Efendimiz'e muhalefete başladılar. Önceleri Peygamber Efendimiz'i cemiyetten tecrit etmek, kendi başına bırakmak, anlattıklarını ciddiye almamak ve onunla istihza etmek yoluna gittiler. Ne var ki onun telkin ettiği muazzam hakikatlerin etrafındaki müminler halkası günden güne genişliyordu. Bunu görünce telaşlandılar. Bu sefer taktik değiştirdiler. Aleyhte propagandaya başladılar. Türlü türlü iftira ve isnatlara kalkıştılar. Resul-i Ekrem Efendimiz'e sahir, kahin, şair dediler. Fakat bunların hiçbirisi tutmadı. Bu iftira ve isnatlarına rağmen hak ve hakikata inanmışların saflarının sıklaştığını gördüler. Bu sefer açık ve tecavüzkar hareketlere teşebbüs ettiler. Peygamber Efendimizle Müslümanları Kabe'de namaz kılmaktan men ediyorlar, üzerlerine murdar şeyler atıyor, namaz kılacakları, oturacakları yerlere ve gidip geldikleri yollara dikenler saçıyorlardı. Zayıf, fakir ve kimsesiz Müslümanları zulüm, işkence altında inletiyorlardı. Bazıları bu işkenceler altında can vererek yüce şehadet mertebesine ulaşıyordu.
Bu duruma tahammül etmek oldukça zordu. Üstelik Müslümanlar sayıca az, kuvvetçe zayıf bulunuyorlardı. Bu sebeple yapılan eziyet ve hakaretlere karşı koyma durumunu da giremiyorlardı. Böyle bir durum yok olmalarını netice verebilirdi. Bütün bu zorluklara ve her türlü aleyhteki şartlara rağmen Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam durmadan, dinlenmeden İslam dinini tebliğ ediyordu. Sair Müslümanlar gibi o da müşriklerin eziyet, işkence ve hakaretlerine maruz kalıyordu. Fakat buna rağmen Allah'tan aldığı emir gereği sabrediyor ve davasını tebliğden asla vazgeçmiyordu. Cenab-ı Hak işkence, eziyet ve hakaretlerin her türlüsüne maruz kalan Müslümanlara gönderdiği ayet-i kerimelerle devamlı sabrı tavsiye ediyordu. Mesela ilk nazil olan surelerden biri Asır suresidir. Bu surede birbirlerine hak ve hakikatle birlikte sabrı da tavsiye edenler övülür. Bazen Cenab-ı Hak doğrudan doğruya Resul-i Kibriya Efendimiz'e sabrı emir ve tavsiye ediyordu. Ey Habibim! Sen şimdi sabret. Şüphe yok ki Allah'ın vaadi mutlaka tahakkuk edecektir. Sakın ahirete imanı olmayanlar seni sabırsızlıkla hafifliğe götürmesinler. Bir başka ayet-i kerimede Efendimiz'e şöyle hitap ediliyordu. Ey Resulüm! Sen şimdilik o kafirlerin eziyetlerine karşı güzel bir sabırla mukabele et. Bütün bu emirler gereği Resul-i Kibriya Efendimiz Mekke devrinde kendisine yapılan haksız muamelelere aynı ile cevap vermediği, mukabeleyi bilmesilde bulunmadığı gibi müminlere de uğradıkları eziyetlerden dolayı fevri hareket etmemelerini ve herhangi bir maddi mukabeleye girişmemelerini emir ve tavsiye ediyordu. Bunun en açık bir misali Yasir ailesine yaptığı tavsiyedir. Bir gün Yasir ailesine toptan işkence ediliyordu. O sırada Efendimiz onları görünce, sabredin ey Yasir ailesi, sizin mükafatınız cennettir demişti. Yine bir gün uğradığı eziyet ve işkencelerden adeta bunalan Habbab bin Eret radıyallahu anh kendisine şikayette bulunduğunda Efendimiz şu cevabı vermişti. Sizden önce yaşayanlar arasında öyleleri vardır ki bazılarının vücutları kemiklerine kadar demir taraklarla tarandığı, bazılarının gövdeleri başlarının ortasından testerelerle ikiye bölündüğü halde Bu yapılanlara yine de sabrettiler. İmanlarından vazgeçmediler. Allah muhakkak İslamiyet'i tamamlayacak ve üstün kılacaktır. Öyle ki hayvanına binip Sana'dan Hadramut'a kadar tek başına giden bir kimse Allah'tan başkasından korkmayacak. Koyunları hakkında da kurt saldırısından başka hiçbir korku duymayacaktır. Fakat siz acele ediyorsunuz. Yine ikinci Akabe biatı sırasında Medineli Müslümanlardan biri, Ya Resulallah, istersen yarın sabah kılıcımızı sıyırır, Mina'da bulunan halkın üzerine yürürüz dediği zaman Peygamber Efendimiz, hayır, bize henüz bu şekilde hareket etmemiz emrolunmadı cevabını vermişti. Görülüyor ki Peygamber Efendimiz ve Müslümanların Mekke devrinde en büyük silahları her şeye rağmen sabırdı. Nitekim bu sabrın müsbet neticeleri kısa zamanda görüldü. İşkenceye uğrayan Müslümanlar lehinde müsbet bir hava uyandı. Bu havanın tesiriyle Müslümanlar safında yer alanlar bile oldu. Hazreti Hamza böyle bir durumda İslam'la şereflenmişti.